Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi Minecraft oynayacağız. Yön tuşu daha yeni indirdim. Dünyayı oluşturdum. Bu yön tuşu mu kalsın? Dur bir de buna bakayım. Yok ya da en iyisi bu. Bununla böyle oynayacağım şimdi. Seç pusuları dünya doğum yerini işaret eder. Geri dönüş yolunu bulmak. Neyse. Devam. Arazi oluşturuluyor. Açılsın. Önce odun kırıp odundan şey yapacağız. Odundan kazma yapacağız. Sonra madene gidip taş bulup e, taştan e, kazma yapacağız. Sonra öyle öyle level atlatarak gideceğiz. Çok güzel olacak. Şey oldu. Ama şimdi ama daha hiçbir şeyimiz yok. Bakalım bir etrafımıza. Aşağısı maden mi? Neresi? Yok, burası suymuş. Burada çok su var ya. Neyse. Gece olmadan kendimize bir biraz geliştirmemiz lazım. Gece olursa ölebiliriz çünkü zombiler çıkacak. Ta tahtayla tahtayı kırıyor. Şimdi ilk önce crafting table yapacağım. Çünkü onlarla kazma yapılabiliyor. Zaten oynayanlar bilir oyunu. Kırıyorum. Aha. Bir tane odunum oldu. Güzel. Böyle böyle. Şimdi biz bunu buraya girip yirmi sekiz tane büyük orman şeyi yapacağız. Bir tane crafting table yapacağız. Ondan sonra başka ne yapsak? Biraz da sopa yapalım. Çek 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 çek. Oha, kırk sekiz tane çekmesi. Neyse tamam. Şimdi ses açılıyor. Biraz tahta alıp tahtadan kazma yapacağız. Bir dakika. Bakayım. Evet bakın. Hepsi oluyor da şu tahta lazım. Bunları yapmak için elmas, altın falan gerekiyor. Neyse yaparız bir ara. Kazmadan üç tane tahta gerekiyor. Tahtaları bulalım. İneği, inekin derileri zırh yapacağız inek derisinden. Hı. Önceden YouTube videosu Çekmek için yeni bir telefon açtım işte. Abimin telefonundan da oynuyordum. Daha güzel oldu. Abimin telefonunda her şey var. altı tane odun var. Yeter herhalde bir kazma balta yapmak için. Kazma veya balta geliyordur inşallah. Baltayla daha çok odun yapacağız. Evet. Hepsinden geliyor. Şimdi ilk önce bir tane balta yapalım. İki tane balta yapalım. İki tane taş kazma, ay tahta kazma yapalım. İki tane kılıç yapalım. Tamam. Burası böyle kalsın da. Bunları şimdilik buraya koyalım. Yedekte çantamızda dursun. Bir tane de kılıç. Şimdi crafting'e bir tane maden bulmamız lazım. Odunla ya da ilk önce ev yapalım. Ev yaptığımızdan sonra üç tane oldu. Daha fazla ev yapmalıyız. Ev için on tane falan odun lazım. Balta büyük yapacağız. Balta hızlandırdı. Elle kırsak daha yavaş olacak. Nerede? Heh, tamam. Ay, yanlışlıkla şeyleri kırdım. on üç tane oldu, daha fazla olsun. Eğer ne kadar olursa o kadar büyük yaparız. Yetişmiyor herhalde. O orada kaldı ya. Heh. Aa, meşe ağacı da dikilmiş. Neyse şimdilik on altı tane yeter. Böyle küçük ev yaptım zaten. Mini ev. Şunu şöyle odun yapalım. Dur şunu. Keşke demir kılıç olsaydı ya. Hayvanın canı ya yanmazdı. Gel buraya, kaçma. Heh. Şunlarla da beyaz yünle de kendimize yatak yapacağız ev için. Tamam. Nereye yapsak daha güzel bir yere yapamaz mıyız ya? Burada çok ağaç var. Gidelim bir etrafa bakalım. Hadi. Kardan bir yerden yapacağım. Buraların oy maden. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Bunu aşağılara ev yapmam lazım. Madenden Zombi çıkabilir çünkü. Şu sese bak. Neyse buraya yapacağız da. Buraları biraz açayım. Kapağı da kapatalım. Şu ağacı da ortadan kaldırmak lazım. Topraktan ev yapmak için alan uçuyorsun. Biraz daha hızlı yapabiliriz. Ev yapıp videoyu bitireceğim. Sonra zaten çok izlenirse videoyu yaparım. Hala gece. Yer kalamıyoruz için hiç uğraşmayacağım, boş verin. Çok da küçük yapmak istemiyorum. Yoksa sonra sığmıyor. Hayır ya, burada sıkışıyor. Neyse şu toprağı alayım. Şeyler çıkmak için lazım oluyor yoksa. Tamam. Bu büyüklük yeter herhalde bana. Çünkü bir sürü şey yapacağım. İçine. kırk altı tane kaldı. Neyse güzel. Biraz kısayım ben. Dikkatimi dağıtayım. Ay. Yanlışlıkla buraya koydum. Aldım. Güzel. Hop. Ay ya çok küçük olmuş ya. Şuraya bir tane yatak geliyor zaten. Şuraya da crafting table sandık. Şuraya da yatak table. İdare edeceğiz. Zaten sonra daha büyüğünü koyarız. Hala gece olmadı. İyi. Şuradakiler taş mı? Tamam. Boyu az olursa sığmıyor. Yani mesela kalktığımızda şöyle üstünde olduğumuz boyumuz artıyor ama sıkışıyoruz, sonra ölüyoruz. Şimdi bir tane daha yapacağım. Bir kat daha. Yeter mi? Yeter. Sonra tabanı ölçeceğim. Kapı da yapacağız daha. Oo, daha çok işimiz var. Aa, pencere falan da.
İstesem yaratıcı modunu açıp öyle de yaparım. Sıkıştık ya, nasıl çıkacağım ben? Neyse. Ay. Ya yanlışlıkla hep buralara çarpıyor ya. Sesi komple keseceğim artık ha. Çok değişik sesler geliyor. Sesim karışıyor. Ben kendi sesimi duyamıyorum. Dur ya. Şu toprağı alıp şöyle yapalım. <laughs> Al işte. Tak. Tak. Böyle geriye çekilelim. Bu beta, bu Minecraft'ın en son sürümü. Bak düştük ya. Neyse. Al işte yine çıkamıyor. Çok mu yüksek yaptık yoksa ben de neyse daha tavanını da kapatacağız. Şuraya şuraya bir tane toprak koyayım. Şimdi ekleyin. Az kaldı ya şeyden. Aha akşam oluyor. Hızlı hızlı yapmam lazım yoksa savaşmak zorunda kalacağım. Neyse. Ay iki tane niye koydum? Aha. Hop hayır. <laughs> Çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar. Ev yapmayı kesinlikle öğrenmiyorum. Şaka şaka yapın da. Ama çok sinir bozucu. Yatmamız lazım bir de. Yün de yetmiyor ya yatmak için. Aha. Akşam oldu. Evet arkadaşlar. Nana yedik. Şuradan kapı için bir şeyler yapmamız lazım ya. Kapı yapmamız lazım. Böyle olmaz. Şimdi ben buradan uzaklaşacağım ki eve zarar vermesinler. Hani böyle patlayan bir zombi vardı ya, unuttum ismini. Tamam. Şuna girip kapı nasıl yapacağız acaba? Kapı. Kapı nerede ya? Öf. Aa vuruyorlar. Hayır, hayır ölmek istemiyorum. Uzak dur pis creeper. Öldürdüm. <laughs> Crafting table'da acıkmışız. Hayır. Kılıç. Oha bir de beş kişi.
Ya ya abi var Allah, sinir bozucu bu şey ya. Ah, evim nerede şimdi benim? Ah orada, tamam. Şu minicik zombi beni öldürüyor ya. Velet zombi. Bundan sonra buna velet zombi diyeceğim. Bir koyuyorum uçuyor. Kılıç olmadan öldüremiyorum da. Bir tane vuruyorum sonra ölüyor hayvan. Uzaklaş lan. Kılıca ihtiyacım var ha. Aa et. Çürük et. Zehirlenmeyiz değil mi? Yok, bir şey olmadı. Hatta sağlığımız da yerine. Aha. Her şeyime geri kavuştum. Tamam. Şunu parçalayalım. Az mı olacak? Şimdi öncelikle yatak yapmamız lazımdı da ben kapıya yöneldim. Kapı. Şuraya yazsam çıkar mı acaba? Ka. Aha burada. Nelere ihtiyacım var? Aha iki tane daha şey var. Lazım. Bir dakika. Kırayım hemen. Dedim ya akşam olunca akşam olmadan evlerimizi yapmamız lazım. Biliyorum işte ben bu işleri. Şimdi hızlı hızlı bir tane kapı yapalım. Ne kadar yetmiyor ya. Yaptık işte. Ha iki tane var. Ha doğru ya, unuttum bir dakika. Şunu şuraya koyayım abicim. Dur ya bu ne? Çek. Şunu buraya koy. Evet abicim yap yap yap. Tamam. Şimdi nerede crafting table? Kapı nerede? Büyük orman kapısı. Bu daha iyi herhalde. Bir tane bundan yap. Kır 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 kır. Crafting table on kez kullanıyorum. Kapı evet burada. Çürük etle değiştirelim. Ay yanlış yere koydum ya. Neyse hadi hadi kalk. Ya onunla mı uğraşacağız ya? Tamam güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Aha ne oldu? Ne oldu? Aha. Böyle alırlar adamın aklını. Tam girecekken kapıyı kapattım. Şu oku da alamıyoruz mu ya?
Dayı Enderman orada. Arkadaşlar videoyu durdurdum biraz. Tavanı açtım. Bekleyeceğim zombilerin gitmesini, yoksa ölürüz. Kapıyı aç, kapıyı kapıyı kapattığım için giremiyorlar. Şöyle, aha elma. Yeriz yeriz. Lan. Ok. Lan. Lan ne istiyorsunuz benden? Hayır, Creeper mıydı o? Creeper gel burada patla, evime zarar verme yeter ki. Hadi ya sabah olsun lütfen. Şunlar güneşte yanıyor zaten. Aha. Oha. Beş kişi. Evet arkadaşlar öldük. Aha. Zırhlı. Ben bunu öldüremeyeceğim galiba. Öldürünce bana kasketini veriyor. Altın kasket. Hayır. Okçu baktı. Kılıcımı almam lazım. Sonra savaşacağım. Cengaver geliyor. Bekleyin beni. Ay azalsın. Aha. Gittik. Burada ölürsem her şeyimi kaybedeceğim. otuz sekiz tane şeyim vardı. Onları da. Yani zopamı kaybedeceğim. Ya sabah olsun ya. Kurtuluruz belki. Şuradan basamak çıka çıka çıkacağım artık. Al işte. Kazınca da bir işe yaramıyor. Şurada kömür görmüştüm düşerken. Bu ne, bakır? Yok, bakır bir işe yaramıyor. Aa, sen de mi geldin? Hoş geldiniz. Aha yok ya da boş geldiniz. Gidin başımdan. Ay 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 ay. Ben Creeper var. Gelin beni öldürün, ben yukarı çıkacağım abiciğim. Şunun altın kasketini almam lazım ama ya. Aa, bunlar suda kaldı. Creeper patla, öldür bunları. Heh, aferin oğlum. Hepsinin canı gitti ama benimki de gitti. Neyse zopayla döveceğim sizi. Ee, su var değil mi? Su var. Zombi ailesi ve bir tane de... Aha, iskeletor gelmiş yardıma. Bunların kurtarıcısı. Siz orada kalacaksınız. Sabah olunca sizden güneş intikamımı alacak. Oha, beş kişiler. Öldü. Aha, zaten güneş doğuyor. Siz öleceksiniz şimdi. Evet.
Oh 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 oh. Tohum var ama onu almayacağım. Oh valla şimdi ben o aşağıya inmez miyim? İnmem çünkü su var. Bunlar suyun içindeyken etkilenmezler ki. Çok zekiyim ya ben. En iyisi gitmeyeyim. Zaten ordu gibi bir şeyler. Gittiğim an knockout olurum. Creeper burada patlamadı değil mi? Ah, merhaba. Öldü. <laughs> O inşallah evime girip bir şeyler yapmamışlardır. Yok. İyi. Şurayı kapatayım. Baltayı seç abi. Şurası çukur gibi duruyor ama neyse. Hop. Oraya iki tane daha kapı koyacağım. <laughs> Evet. Böyle birisi çıkarken zorlanacak. Girerken de. Aslında zombilerin orada işi yok ama neyse. Şöyle evi tamamlayayım, videoyu bitireceğim. on iki tane şu toprakla değiştir ya. Bir işe yaradığı yok. Şuradaki kapıyı, şu iki kapıyı da kıracağım şimdi. O kapılarla öne koyacağım o kapıları. Kapıları fazla sevmedim ben ya. Neyse. Ne, ne, ne değiştir? Bunu da değiştir. Şuraya, şuraya. Bir tane de öylesine şuraya. Canım istedi. Evet. Şimdi şu üst tabanı bitirme zamanı geldi. Sonra yayınlayacağım videoyu. Hop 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 hop. Aha, buldum. Balta. Ve şunu şuraya koy. Daha bir yersi kalmadı değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Ev yaptık.